Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ecrin abla var.
Merhaba.
<laughs> Şimdi bilmece soracağız hadi. Hemen başlayalım. üç, iki, bir, başladı.
Da on, oyunu anlatsaydık ama. Arkadaşlar ben size kısaca bir özet geçeyim. Ee, birbirimize onar tane bilmece soracağız. Bilemediğimiz e, atıyorum on soruda dokuz tane bilmece bildik, bir tane bilmedik. O bir tane bilmediğimiz için e, bir, bir bardak dolusu suyu on beş saniyede içeceğiz. Eğer içemezsek bir bardak daha aynı şeyi içeceğiz öyle. Atıyorum on soruda dokuz tane bildin, bir tane bilemedin demiştik az önce. Bu sefer de on soruda yirmi, yirmi tane diyorum ya. beş tane bildin, beş bilemedin. O zaman beş bardak on beş saniyede su içeceksiniz. Şimdi başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Başlayalım o zaman.
<laughs>
İlk ben soruyorum arkadaşlar.
Yani sor.
Bilmecelerim hazır burada.
Ya yarış tutmuyor düzenden.
Ee, ben bir tane bilmecemi hazırlamıştım zaten. Direkt onu soruyorum. Gece gezer, gündüz kaçar. Bu nedir? He, bu arada yirmi saniyemiz var. yirmi saniyen başladı.
Aslan olabilir ama aslan uyuyordur gündüzlerde. Aa, kaplan avlayan canavarlar hep gündüzde uyarlar. Onun için ben kaplan diyorum. Kaplan.
Saniyen var da on saniye. Son on, dokuz, sekiz.
Kaplan. Kaplan.
Son hak, son mu?
Evet.
Tamam. Sonsa söyleyelim neymiş bir cevabını hemen. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Cevabı yarasaydı ve bilemedi. Yusuf da sıfır arkadaşlar. Ben daha belli değil. <laughs> Şimdi o bana soracak.
Evet, şimdi.
yirmi saniye ben az önce zamanlayıcı kurdum buraya. O zamanlayıcı hatta size göstereyim şöyle. Zamanlayıcıyı kurdum. Ben Yusuf da bana sorduğun başladığın an ben bu zamanlayıcıyı başlatacağım.
Önce soruyorum o zaman.
Tamamdır. Başlattım. Sor Yusuf da.
Kuyruğu var canlı değil konuşan ama insan değil. Camı var ama pencere değil.
Bence arkadaşlar şöyle yapalım. Ben okuyayım. Yusuf da okumasın. Ben okuyayım. Cevabını da Yusuf da eliyle kapatsın. Öyle yapalım en iyisi. Siz de biraz şey yaptık ama özür dileriz. Hemen tekrar zamanlayıcımı ayarlıyorum.
Neden?
Ben okuyayım Yusuf da. Hangi şey? Kapat cevabını.
Kapat şu sorumu. Kapatıyorum cevabını. Evet. Bakınca görürsün, kaçınca silinirsin. He, bakınca görünürsün, kaçınca silinirsin. Süremi başlattım ben. Şimdi yirmi saniyede düşünmem lazım bunu. Bakınca görünürsün, gidince silinirsin. Bakınca görünürsün, gidince silinirsin. Bakmadım arkadaşlar orada değil. Kapattım zaten. Ay arkadaşlar son altı dakika. Aynı arkadaşlar diyorum, son kararım aynı diyorum. Yaptı zaten.
Ona mı bakacağız?
Hayır, bakmıyorum. Aynı mı bakalım doğru cevap. Evet arkadaşlar aynı. Ben kazandım. Birim arkadaşlar. Ben sıfır. Şimdi ben soruyorum.
Ama televizyondu.
Ben, ben bunu, bunu okudum. Neyse bir dakika ne şey yaparsın, evet. Ben okuyacağım şimdi tekrar.
Yok yok, bak bunu oturacağız biz. Televizyon.
Tamam, söyleme ben cevaplarını. Ben şimdi sana soruyorum. Hmm, kolay bu. Kolay yazıyor tabii. Üstünde ne kadar şey bilmiyorum ama. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Altında dört teker, üstü yük çeker. Zamanlayıcını başlattım. Başladı şu an arkadaşlar.
Kamyon.
Kamyon. Biraz daha türet bence. Kamyon gibi aslında.
Dört tekerleği var.
Üstünde de yük taşıyor.
He.
Bak son yedi saniye.
Aha, at.
Son kararım mı?
Aha.
Doldu. At değildi yanlış cevap ama yaklaşmışsın. Kamyon gillerdendi. Arabaydı arkadaşlar. Yani aslında kabul edebiliriz ya. Sonuçta kamyon, araba, araba hepsini barındırdığı bir şey.
Hı.
Kabul ediyorum hadi, kabul ediyorum.
Neyse.
Evet.
Hadi soru.
Şimdi Yusuf bana soracak.
Tamam, hadi bakalım.
Ben bu arada size o seçerken ben de bu arada size soracağım bilmeceyi göstereceğim.
Ve ikinci soru.
Arkadaşlar şu bilmece.
Hı, soruyorum bak şimdi. İyi dinle.
Neyse arkadaşlar şu an görünmüyor ama ben size okuyacağım tabii göreceksiniz.
Batınca.
Ben okuyayım istersen kapa cevabını. Ama sen okuyamıyorsun ya çok.
Yok yok. Bir bakalım bakalım söyleyebilecek miyim?
Ama yavaş okuyorsun sen. Ben okuyayım, sen cevabını cevabını kapa.
E bir dur.
Tamam mı?
Bir dur.
Evet arkadaşlar kararlaştırdık. Ben okuyorum şimdi. Söylüyorum arkadaşlar Yusuf'tan bana sorduğu bilmeceyi. Bu arada bakmıyorum. Şöyle kapattım hatta görünmüyor bilmiyorum ama.
Ağzı var odun tut, yutar. Tutar diyorum arkadaşlar. Ağzı var odun yutar. Bacası var dümen tutar. Hmm. Ağzı var odun yutar. Bacası var dümen tüter.
Hmm.
Bacası. Ay ben hemen süremi başlatıyorum arkadaşlar.
Ağaçta benziyordur ama.
Hmm. Sürem benim başladı. Ay ağzı var odun yutar. Bacası var dümen tutar. Baca diyor fabrika olması lazım. Bacası var dümen tutar. Fabrika.
Soba.
Aa, sabahıymış arkadaşlar, bilemedim.
Evet gördün.
Zaten sürede bitmişti.
Gördünüz arkadaşlar. Ama siz Allah'ım siz göremiyorsunuz.
Arkadaşlar yirmi saniye çok az oldu.
Sor.
Ben onu hemen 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 otuz da biraz fazla. yirmi beş yapıyorum.
Eh yap.
Daha iyi olur hatta.
O zaman ben sorayım istiyorsan.
Tamam.
Sen?
Ben soracağım şimdi, sıra bende.
Tamam hadi sor.
Soruyorum arkadaşlar. Bu sefer zor bir hayvan bilmecesi soracağım. Hayvan bilmecesi. Kanadı var kuş değil. Boynuz boynuzu var koç değil. Kanadı var kuş değil. Boynuzu var koç değil. Boynuz anten. Anteni var diyor. Çok kolay bir soru arkadaşlar. Siz de biliyorsanız yorumları yazın.
Helale var. Ama burada yok burada. Tabii ki de hani var babanın bir bir hayvanı var.
Ay süreyi başlatmadım arkadaşlar. Hemen.
Da aşağısında işte o.
Başladı süre. Hadi bakalım. Süre şu an başladı.
Ee.
İlerliyor zaman. yirmi de şu an. Evet çok az zamanım kaldı Yusuf'ta.
Aa, ne dediğini unuttun.
Tekrar okuyorum. Okuyayım. Kanadı var kuş değil. Anteni var koç değil. Anteni var. Kanadı var.
Heh.
Hadi hadi.
Bildim. Aa, babanın hani ama burada yok ya babanın aşağı söylerken bitti ya.
Süre bitti. Maalesef Yusuf da sana hak veremiyorum.
Ama ben söylerken bitti.
Hemen şöyle skorları yazacağım. Ben bir. Yusuf Taha da bir şu anlık skor. Bakalım ileride ne olacak şöyle. Ben bir, bir.
Bir bir.
Şimdi cevap kelebekti.
Hmm.
Bilemedin.
Ya.
Kaçıncı oldu bu? Üçüncü, dördüncü sorumuz oldu. Dört tane soru sordu.
Şimdi ben soruyorum.
Ee, şimdi Yusuf daha soracak. O da, o da sorunca dört olacak. O zaman bileceğiz, hadi bakalım. Sor bakalım. Sen cevabı yine kapat. Ben okuyayım.
Bastım. Şimdi hangisine basıyoruz?
Ha, cevabı kapattın mı?
Şemsiyeye mi basıyoruz?
Hayır, cevabı kapattın mı? Tamam. Evet, cevabı kapatmış arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Ben giderim, o gider. Üstümde gölge eder. Ben giderim, o gider. Üstümde gölge eder. Ben giderim. Hemen süreyi başlatıyorum. Başladı. Ben giderim, o gider. Üstümde gölge eder. Ben giderim, o gider. Hmm. Arkadaşlar ne olabilir ki?
<laughs> Ben sormuyorum.
Şemsiye. Ben giderim, o gider. Üstünde gölge eder. Üstünde gölgesi var.
La bak bilmekte hile.
Ben gidiyorum, o da gidiyor. Şemsiye.
Allah Allah, şemsiye de bunu.
Şemsiye. <laughs> Şemsiye.
Tamam tamam, şemsiye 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 sen sor.
Arkadaşlar dört, beşinci sorumuz mu oldu? Az önce dört demiştik değil mi? Şimdi dört oldu arkadaşlar.
Ama cidden hile var ya.
Video çok <laughs> hile falan yok. Video çok uzadı. Ee, bir biriz aslında, yani ikimiz de ceza yemek zorunda değiliz. Ondan bunu tertemiz, bu video tertemiz çıktık. Allah'a şükür. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ama sen ama sen bir kere kaybetmiştin hani.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Tamam hadi ben bir bardak su içeyim hadi dedi.
Ha.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi şimdi ceza dileyeceğiz ona. Ama onu göstermeyeceğiz. Hadi görüşürüz. Bir de abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı, yorum atmayı unutmayın. Bunların hepsini yaparsanız yaz tap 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 bırakacağım. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir dolu bardak suyum burada. on beş saniye içinde ben bunu içeceğim. Daha doğrusu içebilecek miyim acaba? <laughs> O çok kafalarda soru işareti bırakıyor ama on beş saniyede say Yusuf daha bana.
İçeceksin.
Başlıyorum.
Tamam.
üç, iki, bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
İçtim. Allah çok kendimi hissetmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.